Esad'ın ülkeyi terk ettiği söyleniyor. Muhalif, evet.
Ya muhalif bunu dövüştüğünü, Esad'a mı dövüştü? Elhamdülillah en büyük kazan bunu.
Siz kazandınız diyorsunuz.
Ama evet biz kazandı ama Esed yakalamadı. Kaçtı onu.
Peki muhalifler de açıklama yapıyor. Gelin diyor ülkenize. Nasıl gidecek misiniz ülkenize? Suriye'ye geri dönecek misiniz? Suriye güvenli diye açıklama yaptı muhalifler.
Ya hemen gidemiyorum ya. Önceki düzeleceğim iş falan açıldığı zaman tabii gidelim.
Ama bugün Hakan Fidan açıklama yaptı. Suriye'nin ekonomisini düzeltmek için elimizden geleni yapacağız diyor. Nasıl oranın ekonomisi ya da orada bir düzen oluştuğu zaman mı gideceksin ülkene?
Aynen düzelti o olduğu zaman gideceğim. Ama nasıl şimdi nasıl olacak bilmiyorum.
Esad'ın ülkesini terk etmesini ne gözle değerlendiriyorsun?
Anlamadım abi.
Esad'ın ülkeden kaçmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Onu bilmiyorum.
Siz inşallah.
İnşallah yakalayacağım.
Siz Suriyeli misiniz?
Evet abi, Suriyeliyiz.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin için bir zafer mi bu?
Abi çok büyük bir zafer. 14 sene savaşıyoruz. Çok büyük bir zafer. Kazandık abi en son. Bir de Esad de kaçtı Rusya'ya galiba. Ondan çok büyük bir zafer bizim için.
Nasıl muhalifler de açıklama yaptı? Suriye güvende. Suriyeliler gelsin dedi. Gidecek misiniz ülkenize?
Abi tabii ki zafer olduğu için gidiyoruz abi. Çünkü tamam biz burada Türkiye'ye çok teşekkür ederiz. Misafir ettik bize. 14 sene olduk abi. Çok memnun olduk Türkiye'den. Ondan dönmemiz lazım abi. Suriye'ye yine dönmemiz lazım.
Gitmemiz lazım diyorsun artık.
Evet abi.
Sen ne düşünüyorsun?
Türkçe bilmiyor abi.
Türkçe biliyorum az buz.
Yeni geldi.
Az mı biliyorsun?
Evet.
Mutlu musun peki?
Çok mutlu abi.
Arapça sorsana.
İnno mabsut.
Evet.
Suriye'ye dönecek mi? Sor bakayım.
بدك ترجع سوريا؟
Evet. Elo yani inşallah.
Birinci ay gidecek abi. Birinci ay. Ha. Bu önümüzdeki ay.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sağ olsun abi. Size teşekkür.
Düşmüş.
Vallahi bilmiyorum.
Esad düşmüş abi. Bak seviniyorlar.
Esad Suriyeliler seviniyor.
Nasıl giderler mi ülkelerine?
Ya gitmezler be abi.
Bana da öyle geliyor abi.
Siyasetin ana temeli yalanla kurulmuş bir ülkedir. Yani bunu Tayyip Erdoğan'ın getirdiği adam bir daha gider mi?
Hakan Fidan'ın bir açıklaması var. Suriye'nin ekonomisini düzeltmek için elimizden geleni yapacağız diyor.
Öyle bir sıkıntı olamaz. Mümkün değil.
Kendi ülkemizde ekonomisi ne durumda abi?
Bizimki biz atıp batıyoruz. Onları da üstümüze getiriyorlar abi. Öyle bir sıkıntı yok. Bunlar hep siyasetin oyunu.
Nasıl biliyor musun abi? Ekonomi çok
Esad'ı soruyoruz, ülkeyi bırakıp kaçtı. Muhalifler de açıklama yaptı. Dünyadaki Suriyeliler ülkelerine geri dönebilir dedi.
Evet, dönsün.
Dönmesi lazım mı artık?
Dönsün.
Ekonomi ne durumda? Ekonomi de sorayım abime.
Ekonomimiz iyi değil.
Erken seçim şart mı?
O konuda bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim. Esad ülkeyi bırakıp kaçtı.
He.
Zalim Esad gitti. <clears throat> Ne düşünüyor vatandaş abi? Ülkemizdeki sığınmacılar ülkelerine geri döner mi?
Dönmez. Çünkü bedava duruyorlar. Kiraları veriliyor, harçları veriyor. Kaymakamlar veriyor.
Ekmek elden su gölden.
Cumhurbaşkanı veriyor. Niye gidecekler? Çünkü Esad Esad'tı. Şimdi Esad Bey oldu. Öyle onlar gidiyorlar. Başka?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi. <laughs> Soruyoruz abi. Kaçıp gitti ülkesinden.
Esat mı?
Zalim Esad.
Vallahi kimin zalim olduğunu bilmiyoruz ki şu an. Bilgisinde de değiliz.
Tabii ki ona bir şey demiyoruz.
Biz Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz.
Nasıl muhalifler bir açıklama yaptı? Türkiye'deki ya dünyadaki Suriyeliler ülkelerine geri dönebilir dedi. Güvende dedi.
Tamam, en güzeli dönse daha iyi olur. Herkes topraklarına döner.
Dönerler mi abi peki?
Ya pek de zannetmiyorum. Çünkü insanlar yerleşim yerini rahat buldukları zaman hiç kimse ülkesine dönmez. Ama ki normal barış gücü olarak insanları korlayıp da daha sonra ülkelerine dönmesini sağlarsan o zaman ülkelerine dönmerler. Şu an bizim ülkemizde her şey serbestliği yaşıyorlar. Bizden daha iyi yaşıyorlar. O yüzden de dönmezler.
Bizim vatandaşlarımız ne durumda?
İşte bizim vatandaşlarımızdan daha iyi noktada oldukları için diyorum.
Kesin yani oralar abi.
O yüzden dönmezler diyorum.
Hakan Fidan'ın bir açıklaması var abi. Suriye'deki ekonomiyi çözeceğiz zorlukları dedi.
Tamam, oranın ekonomisini zaten Türkiye Cumhuriyeti çözerse
Çözer mi abi?
çözer de.
Kendi ekonomimiz ne durumda?
Bizim ülkemiz Allah'ın izniyle yıkılmaz, yıkılmaz da insanlarımız gerçekten dürüst olsa oturdukları sandalyede rahat bir şekilde, yani huzurlu ve dürüst şekilde otururlarsa kimse bizim ülkeyi yıkacak ücreti yok. Yani Türk vatandaşı gerçekten Türk ve güçlü bir vatandaş olarak, bağımlılık olarak Müslümanlığını koruyan bir ülke olduğundan her zaman başarılı olur. Geçmişine sahip çıkarsan geleceğini başarıyla tamamlarsın. Ama geçmişine sahip çıkmazsan geleceğini başarıyla tamamlayamazsın.
Ülkesini bırakıp kaçtığı duyuruldu.
Evet.
Ne düşünüyor vatandaş bu konu hakkında?
Vallahi iyi yaptı. Geç bile kaldı.
Muhalifler de açıklama yaptı. Dünyadaki Suriyeliler Suriye'ye geri dönebilir dedi.
Evet.
Güvende dedi.
Zaten bizimkilerin yarısı gitti.
Yarısı gittiler mi?
Evet tabii.
Hani burada eylem yapanlar falan oluyor. Mesela Tekirdağ'da, İstanbul'da. Onlar niye gitmiyor?
Onlar da gider. Daha ne? Bir ay içinde hepsi gider. Merak etmeyin.
Gider değil mi abla?
Evet. Hayırlı günler.
İnşallah. Ülkeyi bırakıp kaçtı. Muhalifler de açıklama yaptı. Dünyadaki Suriyeliler ülkelerine geri dönebilir dedi. Ne düşünüyor vatandaş?
Dönsünler, dönsünler tabii dönsünler.
Dönsünler mi? Yeter mi abi?
Ya dönsünler ki biz de rahatlayalım da. Biz de
Nasıl ekonomimizi etkilediler mi?
etkiledi tabii, nasıl etkilemez?
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Ekonomik çok vahim ya. Hiçbir şekilde artık hiçbir şeye yetişemiyoruz. Her şey çok pahalı olmuş gerçekten. Bir de tek kişi çalışan varsa.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak?
Vallahi işte biz de onu kara kara düşünüyoruz. Sonradan ne olacak biz de bilemiyoruz. İşte yaşayıp da göreceğiz. Pek fikrim yok.
Esad hakkında ne düşünüyorsun abla? Ülkesini bırakıp kaçtı.
Ya şimdi ağzımı bozmak isterdim ama hiç gerek yok. Allah'ından bulsun diyoruz. Yani gerçekten o kadar insanın günahına girmişken.
Peki Suriyeliler geri döner mi ülkelerine?
Valla dönsünler ya, dönsünler. Dönmeleri lazım.
Muhalifler de açıklama yaptı. Evet.
Yani evet dönmeleri lazım yani. Onlar yüzünden biz de Hiçbir şekilde haklarımıza sahip olamıyoruz yani. Yani okuyanımız var evet ama yani iki tane okuyanımız var, tek çalışanımız var. Hiçbir şekilde bir şey yetişemiyoruz yani.
Kiralar yüksek mi onlar yüzünden?
Çok yüksek. Allah kirada oturanlara da yardım etsin. Gerçekten çok zor.
Teşekkür ederim abla.
Yani bizim ülke için çok iyi oldu. Suriyeliler kendi memleketten giderlerse daha iyi olur.
Giderler mi peki abi?
Giderler, giderler. Giderler yani.
Türkiye'nin lehine oldu bu iş.
Türkiye için çok iyi oldu.
Dışişleri Bakanımız Ahmet Hakan Fidan açıklama yaptı. Suriye'nin ekonomisini düzeltmek için elimizden geleni yapacağız dedi.
Türkiye'nin ekonomisi de düzelir o zaman.
Türkiye'nin ekonomisi düzelir.
Onların gitmesi Türkiye'nin ekonomisini düzeltir.
Kiralar düşer mi abi?
Evet.
Çok Çok evde boş kalır zaten.
Hakan Fidan çok iyi bir politika izliyor şu anda.
Peki Türkiye'nin ekonomisi ne durumda abi?
Şu anda düzelmeye başladı. Eskisi gibi değil yani.
Şu anda Bunlar gittikten sonra daha iyi düzelebilir.
Eskisi gibi çok güzel yani.
Düzelir mi abi inşallah?
Çok daha şeyler değişir.
İnşallah düzelir yani.
Teşekkür ederim. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Ekonomi çok kötü bir durumda. Ben ekonomiden hiç memnun değilim. Hiç memnun değilim yani.
Gelecek kaygısı yaşıyor musunuz?
Yaşıyorum tabii. Bu masrafların içinde ben geleceğimi nasıl düşünebilirim? Düşünemiyorum yani. O yüzden ekonomi hiç iyi değil.
Efendim Esad da ülkesini bırakıp gitti.
Evet. Ben hiç haber izlemiyorum söyleyeyim. Hiç izlemiyorum. Hiç alakam.
Erken seçim şart mı?
Şarttır bence. Şart olması lazım bence, öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Esad, zalim Esad ülkesini bırakıp gitti. Ne düşünüyor vatandaş?
Abi vallahi hani şöyle söyleyeyim, oraya hani öyle yapması gerek yoktu. Hani zalim yapma, zulüm etmemesi lazımdı. Hani bizim Tayyip Erdoğan gibi olması lazımdı. Fakirlere yardım etmesi lazımdı.
Fakirle yardım ediyor mu Erdoğan?
Ediyor. Yani eski şeyine göre yani yardım ediyor. Eskiden sen ekmek alamazdın, tüp alamazdın, sıraya girerdin ama şimdi de.
Kaç yılında tüp alamazsın?
Abi o kadar tarih şeyim yetmiyor ama hani eski şeyine yani bizim şeyler anlatınca, büyükler anlatınca öyleydi. Ya işte tüpe sıraya giriyorlardı, ekmek sırasına giriyorlardı, kara borsa oluyordu.
Ambargo var mıydı o zaman?
Bilgim o kadar yok abi.
Yok mu?
Yok abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.